Enflasyon nedir? Neden yükseliyor? İnsanlar neden endişeleniyor? Ve faiz oranlarının bununla ne ilgisi var? Kısaca bundan bahsedelim.
TÜİK Şubat ayının enflasyonunu açıkladı.
Haziran ayı enflasyonu.
Enflasyonda yıl sonu tahminini %42.8'den %60.4'e yükseltti.
İlk önce en basit bir tanımla başlayalım. Enflasyon, ekonomide harcanacak şeylerden daha fazla para olduğu zaman ortaya çıkar. İnsanların tüm eşyalarını satın alabildiği bir yer olduğunu hayal edelim. Yiyecekleri, kıyafetleri, her şeyi alabildikleri bir yer. Gün geliyor ve bu bahsettiğimiz yerin ekonomisi zedelenecek gibi oluyor. Hükümet de tedbir amaçlı insanların düşük faizle rahat bir şekilde kredi alabilmeleri için tedbirler alıyor. İnsanları kredi almaya ve para harcamaya teşvik etmek istiyorlar. Ayrıca insanların zor durumda kalmamaları için maddi yardım da yapılıyor. Burada yaşayan insanlar sahip olmadıkları veya olamayacakları şeylere çok rahat bir şekilde erişebilme imkanına sahip oluyorlar. Mesela daha önce almayı akıllarından bile geçirmedikleri birçok şeyi satın almaya başlıyorlar. Çünkü bu ürünleri alabilmek için artık paraları var. Mağaza sahipleri de durumu bir fırsata çevirmek istiyor. Eldeki stoklar hızla erimeye başladığı için ürünlerin fiyatlarını yükseltme kararı alıyorlar. Çünkü artık insanların alım gücü daha fazla ve daha fazla şey alabilecek güçleri var. Taleplere yetişemeyen mağaza sahiplerinin fiyatları yükseltmesine enflasyon diyebiliriz. Ama bahsettiğimiz bu yerde hepimiz yaşıyoruz. Ve bu piyasa bizim ekonomimiz. Piyasada fazladan para dolaştığında insanlar işletmelerin üretebileceğinden daha fazla harcama yapmak istediğinde tüm sektörlerdeki işletmeler fiyatlarını yükseltir. Ve netice olarak ortaya enflasyon çıkar. Özellikle pandemiyle birlikte dünya genelinde insanların krediye kolay erişim sağlayabilmeleri ve devletlerin insanlara karşılıksız para vermeleriyle birlikte tüm dünya genelinde bahsettiğimiz bu durum meydana geldi. Aslında küçük dozlarda enflasyon güzel bir şey çünkü bu ülke ekonomisinin büyüdüğü anlamına geliyor. Mesela yıllar önce Amerika'da bir sinema bileti 25 sentken günümüzde 15 dolar civarında. Zaman içerisinde yavaş yavaş yükselmesi gayet normal ve kabul edilebilir. Ancak günümüzdeki gibi hızlı bir yükselişle yükselirse ne olabileceğine gelin bir göz gezdirelim. Bahsettiğimiz mağaza sahibi normalde bir bisikleti taleplere yetişemediği için fiyatının iki katına çıkarttı. Faiz oranları düşük olduğu için bisiklet üreten firma yeni bir fabrika inşa etmek istedi ve yeni bir fabrika satın aldı. İşleri giderek büyütüyor gibi görünüyor, değil mi? Ancak bankanın verebileceği kredi desteği ve devlet teşvikleri sonsuza kadar devam edemez ve elbet bir gün son bulması gerekiyor. Ve son bulduğu zaman da hala bisikletlerin fiyatları olması gereken değerin iki katında olacak. Artık insanların elinde eskisi kadar para yok ve fabrika sahibi yüksek fiyatla bisikletleri satabileceği müşteriler de yok. Dolayısıyla kredi borcunu ödeyebilmek için fabrika sahibi açtığı fabrikayı kapatmak zorunda ve bazı işçileri de işten çıkartmak zorunda.
Yeniden bisiklet satışlarını yoluna koyabilmesi için de bisikletlerin fiyatlarını düşürmesi gerekiyor. İşte buna resesyon denir. Özellikle Covid döneminde dünyada çok benzer bir durum yaşandı. Devletler para basıp halka dağıttı. Düşük faizli krediler dağıtıldı ve insanlara suni bir refah sağlamaya çalışıldı. Ve bu da beraberinde dünya genelinde enflasyonu getirdi. Mesela ABD'de devlet herkese 3200 dolarlık çek dağıttı. Aylarca işsiz kalan insanlara haftada 600 dolar para dağıttılar. Çocuklu insanlara sübvansiyon desteği verdiler. Gıda kuponlarına yapılan harcamaları arttırdılar. Yani trilyonlarca dolarlık teşvik parası dağıtıldı. Bu sadece ABD'de değil, pek çok ülkede benzer durumlar yaşandı. Bu ihtiyacı olan insanlar için hayati bir yardımdı. Ancak işini kaybetmeyen insanlar bile bu teşvikten faydalandı. İnsanlar hızlı bir şekilde alışveriş alışkanlıklarını arttırmaya başladılar ve birçok tedarik zinciri talepleri karşılayamaz hale geldi. Peki işletmeler tüm bu yeni talepleri karşılayabilmek için ne yaptı? Hepsi aynı anda fiyatları yükselttiler ve bu tam olarak enflasyon demek. Buraya kadar her şey tamam. Bu kısmı anladığımızı düşünüyorum. Ama faizlerin bununla ne gibi bir ilgisi olabilir? Gelin bir göz gezdirelim. Çoğu ülkenin merkez bankası vardır. Ülke içindeki tüm bankaları regüle eder. Ama merkez bankaları borç para veren, kar etmek için faiz toplayan diğer bankalar gibi çalışmaz. Normal bankalar bu şekilde çalışır. Merkez Bankası'nın işi ise diğer tüm bankaların uyması gereken kuralları veya politikaları belirlemektir. Ve Merkez Bankası karla motive olmaz. Aksine onların işi ekonomiyi büyütmek için bankacılık yapmak. İnsanların iş sahibi olmasını sağlamak, fiyatların çok daha fazla dalgalanmadığından emin olmak için çalışır. Yani ekonomiyi ayakta tutmak için çalışır. İnsanların belirli şekillerde para harcamaları için ekonomideki düzeni sağlar. Bir nevi kukla yönetmek gibi bir şey. Bu da işletmelerin fiyatlarını nasıl belirleyeceğini etkiler. Merkez bankalarının ekonomide çekmeleri gereken iplerden bir tanesi de faiz oranıdır. Bir ev veya araba satın almak ya da işlerini büyütmek için borç para almanız gerekiyorsa, bunu %6 faiz oranı yerine %2 faiz ödeyeceğiniz bir ortam varsa kredi çekme olasılığınız daha yüksek olacaktır. Yani daha düşük faiz oranları insanların ve işletmelerin borç alıp para harcama istemelerine eşittir. Yani pandemi sırasında Merkez Bankası herkesin para almasına olanak sağlamak için faizleri düşürdü ve insanlar da borçlandı. Daha sonra ellerindeki paraları harcadılar. Dolayısıyla daha düşük bir faiz oranı ekonomiyi canlandırmaya yardımcı oldu. Ama bir kez daha borç alıp harcamak için çok fazla paranın olduğu ama harcamak için yeterli mal ve hizmetin üretilmediği noktadayız. İşletmeler tüm bu ek talebi aynı anda karşılamak için fiyatları yükseltiyorlar ve bu da beraberinde enflasyonu doğuruyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.